Yok, cevap vermiyor hiçbir telefon.
Nasıl panikledilerse fırladılar çıktılar herhalde.
Yarım saat önce falan aramışlardı beni.
Ee?
Açmadım.
Gerçekten büyük bir cezayı hak ettin Ayşe.
Ben bir şey yapmadım. Sana getirmek istedim babamı.
İyi halt ettin.
Ya ne güzel özetledin durumu kızım.
Hadi ben gidiyorum.
Nereye, otur işte.
Yok, gitmem lazım. Hem almaya geldiklerinde burada olmak istemiyorum.
Sen bilirsin.
Hadi bay bay. Görüşürüz baba. Kendine iyi bak.
Olur, bakarım.
Hoşça kalın.
Güle güle. Aslında şeyi arasak yanlarındadır mutlaka. Ama numarasını bilmiyorum. Sende var mı?
Kimin?
Oğuz'un.
Nereden olsun bende numarası? Niye olsun?
Hatırlıyorsundur belki diye.
Hatırlamıyorum. Zaten bin kere değiştirmiştir numarasını.
Bende var.
Ararım ben seni.
Tamam, güle güle.
Arasaydın benimkinden.
Numara bende de olsun. Ne olur ne olmaz. Babacığım, seni bir an önce yollamak istediğimi düşünme. Ama görüyorsun halimi. Seni doğru düzgün ağırlayamam burada. Sana gerektiği gibi bakamam.
Beni duy yeter. Ben başka bir şey istemiyorum senden.
Senin özel bir bakıma ihtiyacın var.
Şevket katil değil Fikret. O alçağın suçunu üstüne almış.
Tedavin geri kalsın istemem.
Lütfen duy sesimi Fikret. Yardım et kardeşine.
Aramanı istemiyor işte bak.
Üzgünüm.
Adamın telefonu mu o? Kim arıyor?
Bunun kaydı yok.
Alo?
Efendim?
Ben Fikret. Oğuz Ayhan'ı aramıştım. Yanlış mı aradım?
Hayır doğru. Ama şu an telefona gelemiyor maalesef.
Öyle mi? Ben Leyla'nın ablasıyım. Lütfen ona söyler misiniz? Babamla Ayşe bende. Alo? Duydunuz mu beni? Babamı merak etmişlerdir mutlaka. Benim evimdeler. Yeni evimde.
Peki.
Lütfen söylemeyi unutmayın ama çok önemli.
Doğru telefon olduğundan emin misin? Ver bakayım şunu bana. Niye cep telefonu kendi açmıyor?
Abla babam ne zamandan beri su içmedi. Acıkmıştır da.
Ah Ayşe ah! Burada doğru düzgün bir şey yok ki.
Süt de olur şimdilik.
Birkaç müşterisi dışında hep ailesi aradı. Diğerlerini de araştırdılar. Bir numarası yok bu adamın.
Seyfi'nin adamları öyle söylemiyor ama. Son zamanlarda birlikte büyük işler yapmışlar. Ardından Seyfi'ye takmış çelmeyi, vermemiş parasını. Sonra da parayı vermemek için öldürttü kayınbiraderini. Hiçbir mahkeme benim kocamı geri getiremez. Hiçbir ceza o katile yetmez benim için. Benim yüreğimi soğutmaz, anlıyor musun? Oğuz denen adam kocamın kanının üzerine serdiği paralarla keyif çatıyor şimdi. Buna izin vermem ben.
Yenge, çok güzel söylüyorsun ama o parada kim bilir kaç kişinin kanı var. Bırak, elini bile sürme o paraya. Tamam, o adam abimin katilini azmettirdiyse, bu olayda herhangi bir parmağı varsa öğrenelim. Adalete teslim edelim, çeksin cezasını. Ama o kirli paraya dokunma. İhtiyacın yok. Sen de Zeki de artık benim sorumluluğumdasınız. Abim babamla rekabet etmeye kalkmasaydı şimdi hepimiz aynı toprakta yaşıyor olacaktık.
Baban çok önceden döndü sırtını Seyfi'ye.
Ama git de bu işlere bulaş demedi.
Tamam Serhat, tamam. Hiçbir şey istemiyorum senden.
Yenge.
Serhat dön memlekete. Dön memlekete, abinin katillerinden ben hesap sorarım. Ben kadın halimle alırım o parayı. Alırım, gözlerin önünde bir çakmak çakar yakarım. Ama onlarda bırakmam onu.
Yenge sen beni yanlış anlıyorsun.
Öyleyse anlayacağım şekilde konuş Serhat. Yapman gerekeni yap.
Tamam. Sen hiç merak etme.
Sen benim içimi ferahlat. Sonra söz. Ben de döneceğim memlekete. Babanın elini öpeceğim. Abinin dilemediği özrü ben dileyeceğim.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Abi, polisler geldi. İstersen mutfağın arka kapısından çık. Yandaki sokaktan alsın çocuklar seni.
Serhat!
Anne, amcam niye polis olmayı bıraktı?
Öyle gerekti.
Buyurun.
Serhat Koyuncu siz misiniz?
Evet.
Hakkınızda şikayet var. Bizimle karakola kadar geleceksiniz.
Ne yapmışım?
Oğuz Ayhan'ı tanıyor musunuz? O şikayetçi olmuş.
Peki, sizinle mi geleyim?
Nasıl isterseniz.
Birazdan dönerim ben.
Hoş geldiniz Ferhunde Hanım.
Hoş bulduk.
Ben de size bakıyordum ne zaman geleceksiniz diye.
Hayırdır, ne bunlar?
Nurdan Hanım bıraktı. Erken gelmiş, alışveriş yapmış.
Sağ ol.
Ama yukarı bile çıkamadan elindekileri bana bıraktı. Karşıdakilere yardıma gitti.
Hangi karşıdakileri?
Leyla Hanım rahatsızlanmış. Nurdan Hanım onları hastaneye götürdü galiba.
Aa.
Onların arabasıyla.
Allah Allah.
Bir arayın isterseniz.
Ararım, sağ ol.
İyi günler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.